Günaydın değerli kardeşler. Rabbin esenliği her birinizin, her bir değerli kardeşimin üzerinde olsun. Ee, güzel bir sabahtan sizlere selamlar, sevgiler, esenlikler olsun demek istiyorum. Kendimi tanıtayım. İsmim Kanibar Bakır. Evliyim. iki yaşında, iki yaşında artık bir oğlum var. Ee, ve ne diyebiliriz? İsterseniz, takip etmek isterseniz ayrıca Salı günleri Lezzetli Sohbetler programına da sabit konuk olarak devam ediyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bu Teşvik Saati programının amacı ne diye soracak olursanız, bizler güne, sabaha, haftaya yeni başlarken, bitirirken önemli değil ama özellikle de güne başlarken bizler Tanrı sözüne yaklaşmakta, onu okumakta, ondan zevk almakta, günün geri kalanını Tanrı ile birlikte onun sözünde geçirmekte gerçekten zorluk çekebiliyoruz. Tam da bu saatlerde güne, sabaha başlarken saat on sıfır beş sularında bizler Tanrı sözüyle, Tanrı'nın kelamıyla, kutsal yazılarla sizin karşınıza e, geçiyoruz. İstiyoruz ki Tanrı'dan birlikte e, anlayalım, Tanrı'nın sözlerinden birlikte zevk alalım, onun sözünde birlikte derinleşelim. Benim için de bir teşvik, sizin için de bir teşvik. Ayrıca ne yapıyoruz? Birbirimiz için dua ediyoruz.
Birbirimiz için dua ediyoruz. Bu çok önemli. Yani bu zamanlarda aslında her zaman kutsal yazı ne diyor? Sürekli, durmadan, her yerde sürekli dua edin. Durmadan yakarın. Rabbin önünde durun. Rabbin önünde bir tutum sergileyin. O yüzden istiyoruz ki aynı zamanda bu e, zaman diliminde otuz beş dakikalık, otuz dakikalık zaman diliminde birbirimiz için ayrıca dua edelim. Ve şimdiden dua konularınızı aslında yazabilirsiniz. Aileniz için, yakınlarınız için, depremzedeler için, kendi canınız için, yüreğiniz için, kurtulamadığınız bir günahınız dahi olabilir. Durumunuz için hiç fark etmez. Bu konuda zorlanıyorum, bana yardım et. Birlikte dua edelim. Burada şu anda canlı yayında kaç kişiysek, sonrasında kaç kişi izleyecekse emin olun sizin için, yürek, yüreğiniz için, canınız için, dua konunuz için yüreğini ortaya koyup dua edecektir. Ve şimdi de biz dua edeceğiz. Konumuz ne? Bizler biliyorsunuz Luka on sekizden e, ilerliyoruz ve son iki başlığı aslında tek başlık altında değerlendireceğiz. Çünkü bir yerde e, İsa'nın ölüp dirileceği üçüncü kez bildiriliyor. Hem de insanoğlu olarak. E, diğer başlık altında bir körün gözleri açılıyor. Davut oğlu, Davut oğlu seslendirmesiyle Davut oğlu olarak burada da öne çıkıyor. Bizler, ben en azından şu başlığı uygun gördüm. Davut oğlunun ilerleyişi. Burada iki başlık altında da şunu göreceğiz. İsa Mesih Yeruşalim'e doğru ilerliyordu ve e, üçüncü kez artık Yeruşalim'e doğru ilerlerken Yeruşalim'e girdikten sonra asıl ana görevi için hazır hale geleceğini söylüyordu. Onlar uğruna öleceği ve üçüncü gün ölümden dirileceği, yapacağı işi ortaya koyuyordu ve bizler şimdi bu iki başlığı tek başlık altında Davutoğlu'nun ekleyebilirsiniz, İnsanoğlu'nun, İsa Mesih'in ilerleyişi, Yeruşalim'e doğru ilerleyişi ve o ilerleyişte neler yapmaya başladığı üzerine konuşacağız. Bir dua edelim. Rab bu sözler üzerine bize hem bilgelik hem anlayış versin. Bu Davutoğlu, İnsanoğlu, insanları ee, nasıl diyelim kurtarması, hastalıklarından, rahatsızlıklarından hangi yetkiyle, nasıl bir vaatle geldiğini hep birlikte o sözlerin derinliğini inceleyelim.
Sizlerin yorumlarına da bakmak istiyorum, bir dua konusu var mı diye. İpek kardeşimiz, günaydın Kanivar kardeş, Rab sizi emeği geçen herkesi sevgisiyle sarsın, bereketlesin demiş. Amin. Hepimiz için öyle olsun. Ee, yine İpek kardeşimiz, Rab gideceğiniz her yerde sizinle beraber olsun. Amin. Aynı bereket artan ölçüde sizinle de olsun, diğer kardeşlerimle de olsun. Ahmet kardeşim, Rab seni bereketlesin demiş. Rab hepimizi bereketlesin ve dediğim gibi dua konularınızı da sizden bekliyorum. Hadi bir dua edelim. Rabbin önüne gelelim, sonra da söze bakalım. Ya Rab, göklerdeki babamız, sana hamd ediyoruz. Sana Abba, Baba diye seslenebildiğimiz için sana şükrediyoruz Rab. Ve şimdi Rab, hem senin ölümün ve dirilişinle ilgili o Yeruşalim'e girerken insanoğlu olarak ölümünle, ölümün ve dirilişinle ilgili olan sözlere bakmak, Davutoğlu olarak egemenliğinin üstünlüğünü, yüceliğini görmek. Çünkü buradaki e, kör adam, buradaki adam, ey Davutoğlu halime acı, onun kim olduğunu biliyordu Rab. Ve bizler de o gün belki kutsal yazılara hakim olan Yahudiler bilirken bizler bilinçsiz kalmak istemiyoruz. Kimdi bu insanoğlu? Kimdi bu yüceliğe layık olan Davutoğlu? Ve bu yüceliği nasıl, yüceliğe nasıl ayrıca sahip olacak? Nasıl insanları ölümden yaşama kavuşturacak? Bunları senin sözüne bakarak anlamak istiyoruz. Ve Rab, her bir izleyicimizi de Rab senin önüne getiriyoruz. Rab, onların yüreklerini Rab kendi sözünle, kendi müjdenle, kendi gücünle donat, donat doldur. Onlara müjdenin gücünü ve derinliğini göster, öğret. Adını onların yaşamında yücelt. Ve Rab, depremzedelerimizi de önüne getiriyoruz. Her gün getirmek zorundayız Rab. Onlara destek ol, onlara yardım et. Onlara yardım için giden kullarına Rab yön, yol göster. Onlara beceri armağanını ver. Onlar becerikli olsunlar, onlar destek olsunlar. Onlar senin ellerinle, senin gücünle dahil olup kaldırsınlar bazı, bazı yükleri, bazı sıkıntıları diye dua ediyoruz Rab. Oğlun İsa Mesih'in adıyla. Amin. Amin. Evet değerli kardeşler, e, bizler şimdi Rabbin sözüne bakacağız. Bir yandan sizin yorumlarınızı takip edeceğim. Eğer dua konunuz varsa lütfen dediğim gibi şimdiden yazın. on sekizinci bölümün otuz birinci ayeti itibariyle son iki başlık on dokuzuncu bölüme geçeceğiz ki orada yavaş yavaş bir öğrenciyle, bir kişiyle daha ilgilenip sonrasında Yeruşalim'e nasıl girdiğini de göreceğiz. Ama önce şöyle diyor. İsa on ikileri yanına bir yana çekip onlara şöyle dedi. Şimdi Yeruşalim'e gidiyoruz. Şimdi dedik ya, Davutoğlu'nun, İnsanoğlu'nun İlerleyişi Yeruşalim'e, nereye? Yeruşalim'e. Ölmek üzere, bütün insanlığın günahının kefareti olarak kendini sunmak üzere Yeruşalim'e girişidir aslında bu ilerleyiş. Yeruşalim'e gidiyoruz. Peygamberlerin insanoğluyla ilgili yazdıklarının tümü yerine gelecektir. Eski Antlaşma'da pek çok yerde, yerde insanoğlu, insanoğluna benzer birini gördüm diyor. Mesela Daniel, biraz sonra bakacağız. Kimdir bu insanoğlu? Kimdir bu Davutoğlu? Beraber buraya bakacağız. Diyor ki İnsanoğluyla ilgili yazdıkların tümünü, tümü yerine gelecektir. O öteki uluslara teslim edilecek. Onunla alay edecek, ona hakaret edecekler. Üzerine tükürecek ve onu kamçılayıp öldürecekler. Ne var ki üçüncü gün dirilecektir. Zor. Onu bekleyen çok ağır bir şeyin olduğunu görüyor. Ve daha fazlasını görüyor aslında. Biraz ilerledikten sonra o Getsemani bahçesinde öğrencilerinin onu terk ettiğini görecek. Ondan öncesinde daha birlikte yemek yerken Yahuda İskaryot'un ona ihanet ettiğini biliyor, görecek. İnsanların onu öldürmek üzere sıkıştırdığını, kendisini hiçbir, yani kendisinde hiçbir kötülük görülmediği halde bir haydutun salını, salı verilip onun ölüme terk edilmesine tanıklık edecek, kendi kurtarmak üzere gel, geldiği halk tarafından bunun yapıldığını görecek. Ama Rab burada yine de diyor ki ben bu amaçla geldim. Sizin uğrunuza yine de ölmek üzere geldim. Ve ne diyor? O üçüncü gün dirilecek. Öğrenciler bu sözlerden hiçbir şey anlamadılar. Bu sözlerin anlamı onlardan gizlenmişti. Anlatılanları kavram- kavrayamıyorlardı henüz. Henüz kavrayamamışlardı. Ama bu sözler gerçekleşecekti. Ve İsa Eriha'ya yaklaşırken kör bir adam yol kenarında oturmuş dileniyordu. Bu adam oradan geçen kalabalığı duyunca ne oluyor? Ne oluyor? Büyük bir kalabalık İsa Mesih'e doğru akın ediyordu. Gözleriyle gördükleri, kulaklarıyla duydukları olağanüstü şeylerdi. Cinler insanların içinden kaçıyordu İsa Mesih'i gördüğünde. İnsanlar, körler, kötürümler, her türlü illete, hastalığa tutulanlar iyileşiyordu. Hatta İsa Mesih insanların günahlarını bağışlıyordu. Git günahların bağışlandı diyordu. İnsanlar ne oluyor diyordu. Hepsi, hepsi. Acaba İlyas tekrar mı, tekrar mı geldi? Acaba Mesih mi geldi diye ardından gidiyordu. Çünkü olağanüstü işler oluyordu. Ölüler diriliyordu onun elleriyle. İnsanlar karşı da koyamıyorlardı. Karşı da koyamıyorlardı. Çünkü ölüler diriliyor. Doğuştan körler, körlerin gözleri görüyor. Ne oluyor? Onlar bunu duyunca diyor, ona Nasıralı İsa geçiyor dediler. O da ey Davutoğlu İsa, ey Davutoğlu İsa, İsa Rab kurtarır demek. İsminin anlamı da çok büyüktü. Ey Davutoğlu İsa, halime acı diye bağırdı. Önden gidenler onu azarlayarak susturmak istedilerse de o Davutoğlu halime acı diyerek daha çok bağırdı. Daha çok bağırdı, daha çok bağırdı. Ey Davutoğlu halime acı, senin kim olduğunu biliyorum. Davutoğlu halime acı. Görmese de imanla halime acı dedi. Peki kimdi onun haline acıyıp onu iyileştirebilecek, insanların günahlarını bağışlayabilecek, insanları ölümden diriltebilecek, insanları doğuştan imkansız olan hastalıkları temizleyecek kimdi? Nasıl biriydi bu? Hem insanoğlu hem de Davutoğlu. İşte burada eski antlaşma sözüne birlikte bakacağız. Sonra bu adamın nasıl iyileştiğine bakacağız. Ama önce bu adamın e, hem söylediği Davutoğlu'na hem de insanoğlu sözlerinin nereden geldiğine birazcık bakacağız. Sizin yorumlarınıza da bir yandan bakmak istiyorum. Sakine kardeşim merhaba, bereket ve esenlik dilerim, iyi yayınlar demiş. Louis kardeşimiz günaydın, sağlıklı bereketli günler dilerim. Rab ruhuyla doldur kullarını, amin demiş. Amin. Ee, Elmira kardeşimiz e, ablamın torunu adı Eldar, üç yaşında var e, ama hala konuşamıyor, kırık kırık bir iki söz e, diyor. Sizden dua istiyorum. Rabbim dilini açsın, konuşsun, amin demiş. Bu hem Davutoğlu'na hem insanoğluna bakmadan önce bu kız kardeşimizin e, torununa da, torunu için dua edelim, sonra da oraya geçiş yapalım. Ya Rab, senin önündeyiz gerçekten, sen adını e, adını yücelt diye dua ediyorum. Elmira kardeşimizin torunu üç yaşında ve Rab henüz hala tam olarak dili çözülebilmiş değil. Rab lütfen sen adını kutsa, biz onun dilinin açılacağını biliyoruz. Çünkü çocuklar, bazı çocuklar geç konuşabiliyor ama Rab imanımız var aynı zamanda. O çocukta tutukluk varsa oğlun İsa'nın adıyla kır. Kötü olanın elini ve gücünü kır. Rab sen diyorsun ki kim bu çocuklar gibi olmazsa benim egemenliğime giremez dahi diyorsun Rab. O çocuk senin egemenliğine ait bir çocuk olsun ve o çocuk Rab senin adınla şimdiden kutsansın, onun dilini çöz. İmanla istiyoruz. Onun dilini çöz. Sen onun ağzından konuşabilirsin. Sen onun ağzını açabilirsin. Adına övgüler şimdiden sunuyoruz Rab. Lütfen onu kutsa. Amin. Ve Sakine kardeşimiz, Kanivar kardeşim, e, akrabamız Ali Rıza adında beyin kanaması, beyin kanaması geçirdi. Yoğun bakıma alındı. Dualarınızda olsun demiş.
Ee, hemen, hemen, hemen dua edelim. Ya Rab, Sakine kardeşimizin Rabbi akrabası Ali Rıza Bey, Rab lütfen beyin kanaması geçirmiş Rab. Beyin kanaması geçirmiş. Benim kendi öz erkek kardeşim, benden bir yaş küçük olan erkek kardeşim motosiklet kazasıyla beyin kanama, kanaması geçirdi ve ölümden döndü Rab. Ve hala hasarları duruyor baba. Lütfen oğlun İsa'nın adıyla bu kardeşimize de Ali Rıza Bey'e de Rab lütfen sen dokun. Rab, benim kardeşime nasıl yaşam verdiysen ona da yaşam ver. Rab hissederek Rab sana yakarıyoruz, istiyorum. Rab lütfen bu kardeşimize dokun, onu iyileştir, onu ayağa kaldır. Bu etrafındaki insanlara Rab hem teselli hem de Rab sevinç ver. Bu adam kurtulsun, kurtuluşuyla sevinç bulsun ama aynı zamanda akrabaları, ailesi de sevinç bulsun sende. Sana şükretsinler diye dua ediyorum Rab. Oğlun İsa Mesih'in görkemli adıyla. Amin. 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 Öyle olsun. O zaman sözlerimize baktığımız zaman ee, Davutoğlu, bu kör adamın yalvardığı Davutoğlu kimdi? Kim olduğunu öğrenmişti de bu kadar Davutoğlu halime acı diyordu. En belirgin, en belirgin, en çok bilinen referans ayetlerini vereceğim. Bundan bir tanesi Yeşaya dokuzda. Diyor ki karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışık görecek. O halk karanlıkta yürüyordu. İsrail halkı, Tanrı'nın halkı. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. Mesih'in parlayışı öyleydi. Ya Rab, ulusu çoğaltacak, sevincini artıracaksın. Ekin biçenlerin neşelendiği, ganimet paylaşanların coştuğu gibi onlar da sevinecek senin önünde. Çünkü onlara yük olan boyunduruğu, omuzlarını döven değneği, onları ziyaret edenlerin, eziyet edenlerin sopasını paramparça edeceksin. Tıpkı Midyanları yenilgiye uğrattığın günkü gibi. Diyor ki Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Davut'un tahtısı ve tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Ve başka yerde diyor ki Davut, Davut oğlu, Davut'un soyu, Davut oğlu, onun e, egemenliğinin ardı arkası kesilmeyecek. O yıldız gibi, ışık gibi parlayacak. Davut kendi mezmurunda diyor ki sen Davut'un soyunun yıldız gibi parlayacağını, erişeceğini söyledin. Sana güveniyorum ya Rab. Bu vaattir. Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek. Her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak. Bu gayret kısmı Tanrı'nın halkıyla ilgilenmesi, aynı zamanda İsa Mesih'in kendini onlar uğruna çarmıh üzerinde feda etmesiyle Bu esenlik son sonu gerçekleşecek. Kimdir? Davutoğlu'nu söyledik. Eskiden beri Davutoğlu, Davut'un soyundan Davutoğlu gelecek, o gelecek, o kurtaracak. O kendini birçokları için feda edecek diyen yazıları biliyoruz. Ama şimdi insanoğlu olarak Daniel yedi, on üç, on dört diyor ki, gece görümlerimde insanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. İnsanoğluna benzer birinin. O insanoğlu benzetmesi Daniel'den gelir. Diyor ki, İnsanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. Eskiden beri var olanın, yani Baba Tanrı'nın yanına doğru ilerledi. Onun önüne getirildi. Ona egemenlik, yücelik ve krallık verildi. Bütün halklar, uluslar ve her dilden insan ona tapındı. Egemenliği hiç bitmeyecek, sonsuza sonsuz bir egemenlik, krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır. Bu da aynı şekilde ona insanoğlu büyük bir egemenliğin sahibi, veril, verilen bir egemenlik söz konusu. Bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Çünkü İsa Mesih birçokları uğruna kendini feda edecek. Yeşaya peygamber bunu söylüyor. Ve mesela e, Filipililer ikide yan, yanlış hatırlamıyorsam diyor ki, Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı, Tanrılığa, Tanrılığına sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Bunun yerine kul özünü alarak, o insanoğlu buradan geliyor. Kul özünü alarak Tanrı'nın öz kelamı iken insan, insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. Ve insanlar uğruna kendini feda etti. Bu yüzden diyor Rab onu e, çok çok bereketledi. Yani her üstün adın üstünde olan adı ona verdi. Çünkü zaten Tanrı oğluydu. Tanrı'ya aitti. Sadece insan bedeni alarak aramızda yaşadı ve bütün kefaretimizi üstüne almak üzere. İnsanoğlu kelimesi de yine Daniel'den, Daniel yediden bulabilirsiniz. Yeşaya peygamber elli üç, dört, beş dedik ya, nasıl insanoğlu geliyor ve bütün yüceliği alıyor. Nasıl Davutoğlu geliyor da asıl yıldız olarak Davut'un soyundan gelip parlayan yıldız, dünyanın kurtarıcısı, asıl yargının sahibi olarak ortaya çıkıyor. Yeşaya elli üç, dört, beş ve onda şöyle diyor. Aslında geldiğinde hastalıklarımızı o üstlendi, acılarımızı o yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Ne var ki Rab onun ezilmesini uygun gördü. Acı çekmesini istedi.
Canını suç sunusu olarak sunarsa soyundan gelenleri görecek ve günleri uzayacak. Rabbin istemi onun aracılığıyla gerçekleşecek. Rabbin istemi nasıl onun aracılığıyla gerçekleşecek? İnsanlar kurtuluşa erişecek. Davutoğlu aracılığıyla, insanoğlu aracılığıyla işte kendini bu şekilde bütün insanlığın günahının kefareti olarak kendini sunarak. Ve dokun, dokunmamız gereken bir başka nokta. İsa Mesih, İsa Mesih evet çarmıh üzerinde bir kefaret ödemesi gerektiğini biliyoruz ama burada e, İsa Mesih'in kendisi başka bir şey de söylüyor. Ne diyor? O öteki uluslara teslim edilecek, onunla alay edecek, ona hakaret edecekler, üzerine tükürecekler ve onu kamçılayıp öldürecekler. Bunun tasdikli eski antlaşmada, Tevrat'ta bir e, ayeti var mı? Bununla ilgili de çünkü eski Tanrı'nın sözü uyarınca diyor İsa Mesih burada Yeruşalim'e doğru e, ilerlerken. Burada da Mezmur yirmi iki, Davut peygamber, İsa Mesih aslında burada İsa Mesih'in gelişinden bu sözleri kullanmasından yedi yüz elli yıl önce yirmi ikinci mezmurda Davut'un ağzından İsa Mesih kendisi hakkında da şöyle konuşuyor. Ve Davut peygamberin mezmurudur bu. Diyor ki ama ben insan değil toprak kurduyum. İnsanlar beni küçümsüyor, halk hor görüyor. Beni gören herkes alay ediyor. Sırıtıp baş sallayarak diyorlar ki sırtını Rab'be dayadı, kurtarsın bakalım onu. Madem onu seviyor yardım etsin. Boğalar kuşatıyor beni. Azgın Başan boğaları sarıyor çevremi. Kükreyerek avını parçalayan aslanlar gibi ağızlarını açıyorlar bana. Su gibi dökülüyorum. Bütün kemiklerim oynaklarından çıkıyor. Yüreğim bal mumu gibi içimde eriyor. Gücüm çömlek parçası gibi kurudu. Dilim damağıma yapışıyor. Beni ölüm toprağına yatırdın. Köpekler kuşatıyor beni. Kötüler sürüsü çevremi sarıyor. Ellerimi, ayaklarımı deliyorlar. Bütün kemiklerimi sayar oldum. Gözlerini dikmiş bana bakıyorlar. Giysilerimi aralarında paylaşıyor. Elbisem için kura çekiyorlar. İsa Mesih bütün bu söyledikleri, hatta sonrasında daha da olacakları, sonrasında İsa Mesih'in çarmıh üzerinde ellerinin ayaklarının delinmesi ve oradaki Romalı askerler tarafından elbisesi üzerine kura çekilmesi, her şey daha yedi yüz elli yıl önce Davut'un yirmi ikinci mezmurunda yazıyor kardeşler. Olacaklar daha yedi yüz elli yıl önce yazıyor. Ve İsa Mesih o yirmi ikinci mezmurda, Yeşaya'da, Daniel'de, sonra yine Yeşaya'da o dokuzuncu bölümde yazan her şeyi aslında bir özet olarak bizlere veriyor.
Ve gördüğümüz üzere bu adam, bizler de aslında bu adam gibi artık belki öncesinde bilmiyorsak da İsa Mesih'in tanrısal kimliğini, İsa Mesih'in beklenen Tanrı oğlu Mesih olduğunu, insan, onun insanoğlu olarak kendini sunmak üzere yeryüzüne gelen aslında Tanrı'nın öz kelamı olduğunu bilmiyorsak da Davutoğlu olarak asıl parlayacak yıldız olan, insanları kurtuluş, kurtarışa erişecek insan olduğunu, kişi olduğunu, Mesih olduğunu bilmiyorsak da artık biliyoruz. Ve bu adam gibi aslında bizler iman edelim. Çünkü bu adam şöyle dedi: ey Davutoğlu halime acı diyerek daha çok bağırdı. Ve İsa durup adamın kendisine getirilmesini buyurdu. Adam yaklaşınca İsa, senin için ne yapmamı istiyorsun diye sordu. O da Ya Rab gözlerim görsün dedi. Ya Rab gözlerim görsün. İsa gözlerin görsün dedi. İmanın seni kurtardı. Adam o anda yeniden görmeye başladı ve Tanrı'yı yücelterek İsa'nın ardından gitti. Bunu gören halk, bunu gören hatta bütün halk diyor Tanrı'ya övgüler sundu. Bunu gören bütün halk. O insanoğlu olarak öncesinde öğrencileriyle ölümünü ve dirilişini anlattı. Ve bizler de o söylediği sözlerin, çünkü kutsal yazılar uyarınca diyor İsa Mesih, kutsal yazılarda onun hakkında ne yazıldığı, nasıl öleceği, niçin öleceği, nasıl geleceği, nasıl bir egemen olarak yeryüzünde bir mirasa sahip olacağı yazıyor. Ve bizler o mirasa baktık ama ardından onun kim olduğunu bilerek imanla bağıran birini gördük, bir körü gördük. Ve o imanla Davutoğlu halime acı dediği için nasıl şifa aldığını da şimdi görüyoruz. Ve bizler de yüreklerimizde insanoğluna, Davutoğlu'na, Tanrı'nın biricik oğluna, Tanrı özüne sahip olduğu halde beden alıp aramızda yaşayan Tanrı'nın öz kelamına, bizim uğrumuza çarmıh üzerinde ölen ve üçüncü gün ölümden dirilen Rab İsa Mesih'e iman edelim. Çünkü bana iman eden utandırılmayacak. Aksine bana iman eden sonsuz yaşama sahip olacaktır diyor kutsal yazılar. Evet, yavaş yavaş bölümün sonuna geldik. Umarım yüreklerimizde bu sözler bereket olmuştur, teşvik olmuştur. Bu sözler yüreğinize teşvik olsun. Onu Davutoğlu olarak, insanoğlu olarak, Rab İsa Mesih olarak yüreklerimizde kutsayalım ve bağıralım. İçten yakaralım ve ona bakalım kardeşler.
Zlatka kardeşim, merhaba kardeşim. Benim bereket ve esenlikle kurtulduk Rabbin adıyla ve ruhu yüreğinize demiş. Teşekkür ederim. Ee, Louisa kardeşim, Rabbin o şifalı, kudretli, el, e, güçlü elleri şu anda dokunsun demiş. Amin. Evet, yavaş yavaş bizler bir bölümün daha sonuna geldik kardeşler. Dediğim gibi bugünkü teşviğimiz bu olsun. Bizler insanoğluna, Davutoğlu'na, ölüleri diriltme, günahları bağışlama gücüne sahip olana iman edelim ki yaşam bulalım. Bu adam gibi gözlerimiz açılsın, ruhlarımız sonsuz yaşama kavuşsun ve bizler de gerçekten bu adam gibi onun ardından gidip onun öğrencileri olabilelim. Bugün günlerden cumaydı. Pazartesi tekrar saat on sıfır beşte görüşmek dileğiyle kardeşler. Hoşça kalın.